Ne oluyor? Tek başına babasıyla bir problemi olan sensin değil mi? Ha? Vah zavallı İnci. Bu dünyada bir gram annesinden sevgi görememiş çocuklar var be.
Yanana yandı gönül, ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana, biri kapandı. Bugün yaşandı, ölüm yarına kaldı. Bütün umutlar.
Sonra düşündüm. Ölüm mü daha acı? Ayrılık mı? Sonra dedim ki uzakta olsun. Yaşasın, güvende olsun. Ben onu uzaktan da olsa severim.
Ben sana güvenmiştim. Sen bana hep yalanlar mı söyledin yani? Sevmedin mi beni, onlar da mı yalandı?
Eğer dünyada aşk diye bir şey varsa benim sana duyduğumdur.
Özür dilerim.
Sen benden özür bile dileyemezsin.
Gidiyorum, gidiyorum ama etmiyorum eyvallah.
Kimseye
Şu yüzümün gözümün haline bak kızım. Ne oldu diye sormuyorsun bile. Çiçek, sana ne oldu ya? Ne oldu sana?
Yandım ben, yandım! Yandım, bana bu oldu, bu! Olan bu işte! Acıysa ben en büyüğünü yaşadım. Sen bana neyin hesabını soruyorsun? İnsan bir kere ölür ya. Ben bin kere öldüm.
İstemiyorum. Kimseye acımı uzatmak istemiyorum. Alın beni buradan vurun demek istemiyorum.
İnsanız biz. Zayıf yerimize vururlarsa parçalanırız. Sen de, ben de düşündüğümüz kadar güçlü değiliz.
Sen bana sormadan bir şey yapamazsın oğlum.
Niye? Niye? Asgari ücretle çalışıyorsun. Karnımız zor doyuyor. Şu halimize bir bak ya. Kümeste yaşıyoruz kümeste. Cebimizde 5 kuruş para yok. Çay bile içemiyoruz çay. Ayakkabımın altı delik ya altı. Yapıştırıyorum yapıştırıyorum yine su alıyor lan. Çok bir şey istiyorum ya. Karnım acıkınca bir tane simit istiyorum. Çok bir şey istiyorum. Bir tane simit ver, simit ver.
Bir rüzgar gibi gelip geçtin hayatımdan. Dinmedi içimde o acı hatıram.
Ben zavallı durumuna O kadar yoruldum ki.
Sıkıldım, kafamda farklı farklı düşünce. Zaten hayat acımasız, kim kaldırır ben düşünce.
Onu çok özlüyorum. Çok özlüyorum.
Duydum ki bensiz yaralı gibisin, ne ağlar ne güler.
Sonra telefonumu aldı, kendi numarasını verdi. Ya ben o an fark ettim ki ben hiç onun numarasını silmemişim ki. Telefonumda hala varmış yani. Ama o benimkini silmiş.
Seni seviyorum Asya.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? Yok ettin her şeyi. Bitti, bitti. Neyi zorluyorsun? Neden zorluyorsun? Lütfen benden uzak dur ya. Uzak dur ya.
Ya duramıyorum. Duramıyorum ya, duramıyorum, yapamıyorum, beceremiyorum, olmuyor.
Duracaksın. Benden uzak duracaksın Volkan. Bitti o defter. Kapandı, açılmayacak. Bunu kabul edeceksin, anlayacaksın şimdi.
Unut beni, unuttuğum gibi seni, unut ki beni.
Susma baba, ne olursun susma. Beni niye sevmedin baba? Neden beni ölü ölüme terk ettin?
O benim senin için gecelerimi gündüz eyleyem.
Yıldız bize bunu yapma.
Bize olan her şeyi sen yaptın. Şimdi git buradan.
O beni öptü dudaklarla başka dudakları.
Bu bizim hikayemiz. Sen bu hikayede yoksun.
Kimleri yerine koyarmışım ben kal dedikçe.